Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte fulopa oyunu oyunu fulopa bir oynuyoruz yani arkadaşlar. fulopa ikide sanırım beraber oynama yoktu yani. Ee, açlıktan gidecek fulopa, daha yeni başladık. Bulut. Son anda verdim biliyor musun? Onu da koyar. Ee, şurada bakayım da tarifi var. Ekmek peynir. Hemen bir
Ekmek peyniri yap hemen.
ekmek peynir. Yani arkadaşlar bakayım en son ne?
Eşi fulopa için ne istiyor? Bayan fulopa için ne istiyor?
beş yüz lira lazım.
Hemen biriktirelim. Hemen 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 hemen.
Yüksek. Ee, arkadaşlar şu an üçüncü video çekişimiz yani. Kaç kere oldu bilmiyorum yani fulopa oyunu yapmak için. Bir fulopa patlıyor, bir düşmancılar gelip fulopayı öldürüyor yani çok zor. Arkadaşlar bir de size bir şey diyeceğim yani. Bir grup oluşturdum. Roblox grubu. O Roblox grubuna açıklamaları bırakacağım arkadaşlar. Yani açıklamalardan Roblox grubuna katılın. Ee, bir de iki tane özel şey yapacağım. Onlar on dört günlük olacak. Yani e, iki tane tek iki tane yapmayacağım yani. Başka şeyler de yapacağım ama onlar sınırlı olmayacak yani. on dört günlük iki tane şey koyacağım arkadaşlar. Ee, birisi kıyafet olacak. Birisi de rozet olacak arkadaşlar. Yani kaç Robux yapacağımı şu an söylemeyeceğim arkadaşlar. Yani bu özel olsun. Görünce alırsınız. Yani sizin durumunuza göre alırsınız arkadaşlar. Bu orada büyük para var. Ee, yani arkadaşlar bir de şey diyeceğim, neydi? Heh, o özel kıyafetlerden alırsanız şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar.
Arkadaş ekleyeceğiz.
Aynen. Size arkadaş ekleyeceğiz arkadaşlar yani. Özel kıyafetlerden. Avatarınızda görürsem yani üstünüzde görürsem açlık yemek orada. Ee, mutluluk da yüzde yetmiş olduğu için ızgara peynir vermiyorum şu an yani. İsraf olur diye. Ee, acilen bize şey lazım. Para. Ee, bin beş yüzde bir şey, şey vardı sanırım. Neydi? Otomatik tıklama vardı. Onu alacağız. Ee, arkadaşlar yani şu acaba flo acaba neydi? Flopanın üstüne tıklayınca para neden geliyor yani? Evet tamam. Arkadaşlar bu bir gidip gelecek.
Yani gelecek işte arkadaşlar, anladınız siz. Ben de o sıra e, iş yaptıklarımı söyleyeyim. Şunu vereyim bari. Aa, yüzde on oldu. Bayağı fazla yani oldu bayağı. Ee, acilen beş yüz yapayım. Az para kaldı. Ondan sonra öyle bir tıklıyorum ki arkadaşlar bilbilirsiniz. Ee, bas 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 bas. Böyle hiç ellemeyince olduğu yerde durunca para falan birikiyor arkadaşlar. Sanki çok fazla para gelecekmiş gibi. Hemen bayan flopayı alalım. Ücretsiz kira onu alalım. Hem bayan flopa burada. Ama çok tatlı ya. Bak şimdi bu tatlı ya. Şimdi aldık bakalım kim geldi. Bu ne? Böyle bakıyorlar ya. Bak şimdi senin bir kiranı yükselteyim. Ee, karşılayamam diyor. Ee, hemen bana kiranı ver diyorum. Ee, daha gelmemiş herhalde kira. Açlıktan gidecek. Hayır, hayır, hayır. Bas. Hayır, çık önümden. Ah, verdim, son anda verdim. Ben şu elli T L'yi kasayım da yemeğini veririm. Şunu şu, tatlı flapacık etrafa yapma, tamam mı? Şimdi temizleyeceğim onu. Şöyle bas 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 bas. Bas bas bas, para lazım.
Geldim.
Hoş geldin. Ee, az kalsın ölecektik biliyor musun? Son anda açlığı gördüm. Bayan fla, e, yavru fulopa geldi. Şimdi kesinlikle öleceğiz yani. Paramız zar zor yetiyor. Ona girmeye gereksiz şu anlık. Kirasını ben aldım ya. Bas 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 bas. Ulan e, ben hemen şuradan yemek alayım. Bir tane. Yesin yavrum.
Heh.
Bir tane daha koydum.
Bitti.
Ee, bin beş yüz para lazım şu an bize.
Ya flop'u aldın mı?
Aldım aldım da şu an bin beş yüz lira lazım. Otomatik tıklama için.
Tek tıklama
Otomatik tıklama var ya bin beş yüze. Kendisi tıklıyor yani.
Ya kendisi tıklayan bin de.
Flopper.
Tam gelmiş ya.
bin beş yüz. bin beş yüz.
beş yüz olan şey e, kendi kendine paraları toplama.
Bingo ha. Doğru. Yok ya, paraları bingo topluyordu. Otomatik tıklama hangisiydi? Bakayım. bin lira. Kedi yatağı.
Tıklama bir bilir, milyon. Adamın gel, gelmesini bekleyeceğiz. Adam satıyor, adam satınca ucuza satıyor.
Ha doğru. bin liraya otomatik tıklama almıştık değil mi? Hoş. Arkadaşlar kap hani adamdan bin liraya otomatik tıklama almıştık.
Adamdan.
Şunu vereyim. Ama bin liraya
Adam gelirse alacağız yine.
senin dört liran kaldı şu an değil mi? Valla şu an senin kaç liran var?
Altı.
Aa, paralarımız aynı ilerliyormuş. Lan bir temizleyemedim. Hah. Hayır. Gidiyor ya. Bas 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 bas.
Herkesin parası ortak o yüzden.
Acilen bin lira toplamamız lazım bu float. Arkadaşlar yani şurada bir tane bin liraya adam geliyor. Kendisi hızlı hızlı basıyor hatta. Onun, o bir de sın, yani sınırlı süreli yani. Yani acilen bin lira toplayacağız. Şey, kapı anahtarı gelene kadar. Yemek yemeğimiz var bayağı. Açlık. Eyran. Seni koydum aslan parçası. Bebekler çok önem vermem lazım aslında. Bebek de ölecek, o da ölecek. Ha, verdim yemeğe. Tamam, diğerleri. Bulut sen para topla. Bulut sen parayı topla. Ben şu an yapabildiğim kadar bir tane daha şuradan yemek lazım bir tane. Lan bende neden oyun kasıyor ya? Geldi, kasmasız döndü.
Evin kirasını yükseltmek için şey.
Ee, aa, kirayı yükseltebilirim ha.
Bir yatağı aldın mı? Kedi yatağı aldın mı?
Hayır almadım.
Bir yatağı iyi para bırakıyor, al.
Hayır şeyle kedi yatağı yetmiş beş T L veriyor her yattığında.
He, info. Para oğlum.
Ama bin lira toplamamız lazım şey için, otomatik tıklama için.
Belki de adam bin beş yüz liraya satacak. Belki de yüz T L'ye satacak. Bunu bilemiyoruz ki kanka. Al. Kedi yatağı, hatta ben alayım belki.
Alma.
Bilmiyorum.
Alma Bulut ya. Ne neyse al hadi.
Kanka alalım alalım. Yatağı nereden alayım?
Lan açlık kaç tane yavru fulopa var? Yedi birisi. Hemen arkasından bir tane daha. Hemen bir tane daha bizim fulopa gidecek. Kaç tane yavruyu beslemekle uğraşıyorum. Kedi yatağı almışsın. Şimdi abi bir tane yavrumuz patladı. Allah rahmet eylesin.
Bir de patladı.
Lan mutluluk bunun az kalmış. Acilen şöyle bir tane şey yapalım.
Susuzluktan ölecek.
Arkadaşlar şu fulopa oyunu çok zorluyor. Hangisine birden şişerim? Ben fulopa...
Kanka ben biraz mutluluk veriyorum ona seve seve. Çaktırmadan tıkla sen de olduğu yerde para biriksin. Tıkla.
Sen sev onu.
Ve ben tıklıyorum.
Olduğu yerde para geliyor.
Artık
Aslında gelmiyormuş.
geliyorlar.
Lan bebeklerimiz patlıyor Bulut. Ah.
Yurttan tıklamak aslında çok işe yarıyor biliyor musun?
Bulut acilen sekiz lira topla.
yüz lira mı? Bekle.
Allah. Ee, bir tanesini verdim. Lan İkisinin de yemek var.
Kanka bu aç, açlık sorunu var bunun.
Gel aslanım. Koş.
Uyudu, nasıl para verdi gördün mü?
Ben şuna şöyle vereyim yemeğine.
Bunun kirasını yükselttim mi? Kirası ne kadar?
Ee, bilmiyorum, yükseltmeye çalıştım. Herhalde yükseldi.
yüz T L olmuş, tamam.
Hayır.
Dolar olmuş. Ee,
Arkasındayken mi yaparım ya? Ya şansıma tam arkasındaydım.
kira ver.
Yapıverdi bir anda aşağı düştüm.
Hı, ay. Kaygan bok yapıyor ya.
Bir sürü fulopa var.
<laughs>
Hangisine uğraşıp çabuk para topla. Ee, ben şöyle bir tane yemek aldım.
Oyunu kaydediyorum, ben oyunu kaydediyorum. Oyunu kaydet. Evet, tamam.
Kaydet. Patlarsak arkadaşlar yani oyunu kaydettik. Oradan devam ederiz yani.
Anahtarı gelsin artık ya, dışarı çıkalım.
Topla para, tıkla tıkla. Üstünde dur, hiç bekleme.
Aa, bu var ya, lazım diye yemek çok lazım ya. En azından bir tane şey yaptığımızda neydi?
Daha çok lazım, ne diyorsun?
Aynen, bir aslında bir tane yemek şeyi aldığımızda yani ee, işte adını unuttum. Ha, bir tane e, yemek şeyi adı neydi?
Kanka Fulopa uyuduğu için şimdi zengin olacağız.
Aynen, Fulopa uyurken zengin oluyorsun. Hem yetmiş beş T L geliyor hem de üstüne yani yuh ağzına bu al. Hadi ya, bin, bin T L aldı ama hala bir şey ama şey gelmedi.
beş yüzden sekiz yüze çıktık kanka.
Dışarı çıkma. Ulan açlık sorunu var.
Ee,
Ulan aldım bir anda, pardon da. Açlık sorunumuz var. yüzde yirmi beş açlık, yüzde yirmi dört, yüzde yirmi iki, yüzde yirmi.
kira ver. Ah.
Lan Fulopa kendini mi intihar ediyorsun? Hayır. Şu an öyle bir korkuyorum ki. Ah, yemeğini yedi yaptı işte ya. Dolmuş her yere yapıyorlar. Bebek flopalar çok fazla olmaya başladı.
Ha? Bir tokmak alayım bir dahaki girişimde şuraya. Alalım şunların kafalarına. Bunlara yemek vermeyeceksin aslında. Var ya bunlar yemeği hak etmiyor. Sıçıyorlar, sıçıyorlar, yemek yiyorlar. Başka hiçbir şey yapmıyorlar.
<laughs> Aynen. beş tane yemek veriyorsun, her yerde beş tane şey oluyor.
Yemek verme bunlara. <laughs> Yemek verme.
üç saniye bir tane var.
Aç kalsınlar bunlar.
Vereyim. Bir tane
Yani yükseltiyorum. İki katına çıkardım diye. Şu an kirası ne kadar? iki yüz falan olması lazım. Çok güzel para bu arada.
bebekler bebeklere vermiyorum o zaman yemek.
iki yüz çok güzel para.
Bir tane harcı.
Zengin olduk.
Koş. Hadi aslanım. Aha şey yedi. Bizim flop yedi. Sen bunları... Lan bunlar nasıl yedi?
Bunlar da yiyormuş. Bunlar da yiyormuş.
Bu yiyince onlar da yiyor herhalde. Aynen.
Tamam fark etmez. Böyle diye fazladan yemek almaya gerek yok.
Bunlar ölecek ama bir şey olmaz ya. <laughs> İki tane iki tane yavru fulopa gidecek.
Bir şey olmaz.
Lan bizim fulopa üç yaşına gelmiş, bizim hala haberimiz yok.
Liramız olmuş.
Hadi ya, su gelsin. Hayır, patladı. Bu da patladı üstüne. Açlık açlık açlık. Lan Bulut niye harcadın onu?
Kendi yemek yapıyor.
Neyse olsun. Acilen bin lira kasarsak olur. Aferin de.
Para ver. Demiyor. Ha, gece oldu.
Bas para.
Uyuyacak şimdi. İşte bir para gelecek. Uyusun de. Uyu artık. Para ver bize. Güzel para veriyorsun sen uyuyunca. Peki erken de güzel para oluyor ama çok da güzel olmuyor. Aa, ben.
Herhalde.
Hizmetçi sen bunu bir temizlesene ya. Hizmetçi sadece yemeğini hazırlıyormuş.
Mutluluğu yüksek. Arkadaşlar yapamadığımız tek bir şey bu var.
Bunları da alıyor tamam.
Izgara peynir.
Yiyor da tamam. Tamam. Yiyor da.
Kiranı yükselt. Hı.
Ee, daha ver.
Uyuyor. Bas.
Lekeli bastım.
Ah. Üstüne ben de basıyorum ya. Oh.
Yığına bak kanka.
Belki oyun kastı bir anda, o yüzden aldım. Bas. Yemeğim gelmemiş.
Verdim ben çünkü.
Ha, şimdi vermişsin. Gördüm göremedim bir anda. Hadi kutu gelsin de bin lira kutu gelsin de şey neydi?
Aa, kiranı ver ama sen de.
Anahtarı açalım, bin liraya otokliker alalım ya. Elim ağrıdı bas bas.
Bedava yemek koyuyor bu arada Nokia hizmetçi.
Biliyorum.
İşimize yarayacaktı bu.
Ama yavru flopalar yiyor sonra.
Anahtarı artık verir misin bize ev anahtarını?
Hadi ya, kutu gelse be. Bin liramız olacak en azından. Ama şöyle bir şey fark ettim. Bak şimdi. Bir neydi adı? Bir bilgisayardaki flopaya bak. Yani Neko hizmetçiye, hizmetçiye bak. Bir de buna bak.
Hı.
Yani.
Basit.
Hadi ya, bin yüz liramız oldu.
Hizmetçiyi değiştirmemeleri lazım. Ben bundan korkuyorum. Bunun tipi benden de korkunç.
He. O yatıyor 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 yatıyor.
Ee, kardeşim ver.
He. Hadi ya, sabah oldu, kaçıncı günümüz? Flopa dördüncü yaş, yaş dörde geldi.
Beş paramız oldu.
Ben şu oyunu kaydedeyim. Kapı, kapı açılınca tekrar kaydedeceğim.
Ondan niye aldım? Otokliker alacağız Bulut.
Oğlum alacağız tabii ki oğlum.
O zaman
Alacağız ama şey e, onu alınca daha güzel oluyor. Bak şimdi.
her neyse bir şey olmaz. Toplarız herhalde. Hayır ha.
Tam gelmedi hem. Kapı açılacak daha da. Oho daha çok iş var kanka. Kirasını dört yüze yükselttim bu arada.
Güzel, al kirasını alabiliyorsan.
Bilmiyorum.
Bas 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 bas. Kutu hala gel.
Ya basıyorum gelmiyor. Para gelmiyor.
Bulut bak.
Basıyorum.
Çünkü arkasında şey topluyor ya Bingos.
Doğru. Bak lan ben şey yapıyorum. Tık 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 tık.
Tıkla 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 tıkla.
Ne güzel para veriyor var ya.
Yani iyi para veriyor da. Bir de hızlı oto basma gelse çok daha iyi olacak bin liraya şu an. Hadi aslanım. Fulopa. Fulopa ölecek. Bu açlık yüzde otuz da.
Ölmez ölmez.
Ben bir tane yemek koyayım en azından. Bak bu koyuyor.
Sen koyma. Şey koyuyorlar.
Aa bak geliyor geliyor hızlıca. Bak iyi yanı.
Koyuyor.
Bir...
Hızlı gidiyor yemek yemeği görünce. Hizmet şuraya bir baksana. Arkadaşım boka basıyor da şu boku bir kaldırsana şuradan. Video bana kira ver.
Gitme gitme.
Veremiyor. Birazdan uyuyacak fulopa mis gibi para.
Aynen de. Bize şey
Git kanka sen şeye git.
yok oğlum, gereksiz ona gitmek.
Şu yere git.
Şu an paramız yok ki alalım Bulut. Bulut paramız alma oradan bir şey. Her neyse. Gelirken ölürsün ya. Paramız o şey gidecek.
Bilirsem alacağım çünkü çok yavru olmaya başladı.
Bence alma. Otokliker alacağız Bulut bin liraya.
Acilen hızlı bir para kasmam lazım. Şurada. Ee, yüksek aşçı yapmayı unuttum. Koş aslanım. Buna bas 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 bas. Bulut aldın mı? Şimdi öleceksin değil mi? İşte para boşuna Bulut, niye alıyorsun?
Bir şey almadım.
O zaman para nerede, neden gitti?
Bana kira ver. Kirayı alıyor musun sen?
Anladın da o zaman para neden?
Çok pahalı bir şey almadım. Aldım ama çok pahalı bir şey almadım.
Ne aldın? Ne işimizi görecek?
beş yüz liralık bebekleri öldürücü.
Ne?
Bebekleri kafasına topu bir koyuyorum böyle. Var ya üf tek yiyorlar. Kiranı yükseltelim.
<laughs> Hadi ya, bin lira.
Parçalayamam diyor.
Şuradan ızgara peyniri verelim. Bulut, sen yemekte bildiğin bir tarif var mı yani?
Hemen bakalım var mıymış? Varmış.
Ah geldi. Açtık kapıyı. Hadi otokliker gelsin. Sana gelmiyormuş bir de. Aslında gelir.
Ya, domates peynir lazım.
Ne?
Domates ve peynir lazım.
Ne için?
Bu tarifi.
Ha. Alsana o zaman.
Evde ben şu an başka işlerim var arkadaşlar.
Para harca harcayacak bir şey yapma lütfen.
Hmm, yani
En az iki yüz lira.
mantar harcayacak bir şey yapacağım.
Ya yapma Bulut ya.
Mantarları harcıyorum şu an.
Ne?
Alacağım. Bitkiri alacağım.
Alma Bulut. Alma.
Oğlum beleş lan.
Ha.
Kalktı mantar yetiştiriyoruz. Mantarları alıyorum, topluyorum, cadıya götürüyorum, bana iksir veriyor.
Biliyorum.
İşte alıyorum.
Ay, bin liralık otokliker gelecek mi kardeşim?
Da alabilirim.
Bebek bebek patladı.
İnşallah gidelim. <laughs> İyi. O patlarsa her şey biter çünkü.
Ay, kaç tane bebek var baksana. iki, dört.
Kirasını al bundan kiras, kirasını al.
Sana aldım.
Ben alayım, bana kira ver.
Eyvallah. Beleş kira.
Şunun kirasını mis. Evet.
Şu an bayağı paramız var ha şu an. Şu an iki bin paramız var. Bu sen buna tıkla, tamam mı? Ben de etrafa bakacağım. Şuradaki uzay gemisine gideyim. Burada kim ne vermiş arkadaşlar yani.
Al Bingüs diyor ya bir böyle bundan sonra
Hmm. Arkadaşlar ne de ee, şu Flopa'yı da alalım. Yani bin liralık şey gelsin arkadaşlar. Ve videoyu sonlandıracağım arkadaşlar yani.
süt kabı aldım kanka.
bin liralık şey gelsin. Videoyu sonlandıracağım.
Kabı işte.
Yani.
Üf, para, gelen paraya baksana süt kabını içtikten sonraki.
Aa, bayağı. Bu bof.
Şimdi biz burada bekleye bekleye bir sürü paramız olacak.
Hadi ya, bin liralık otoclicker gelse iyi olacak. Ee, ikinci videoda hızlı.
Takılıkır gelse öyle bir para kasarız ki biz şu an.
Aynen. Zaten otoclicker gelecek. Biraz durup ben videoyu sonlandıracağım. Yani arkadaşlar.
Dur, oyunu kaydedeyim hemen.
Dur, ay oyunu kaydet aynen. Bulut gel bin liraya otoclicker gel, ikimize de birer tane kılıç alalım. Akşam oldu. Ben aldım.
Aldım.
Kemik, aa bir tane kemik alsak acaba ee, şey olur mu adı?
Tıkla tıkla tıkla.
Şuradan hızlı iksiri ne?
Nasıl alınıyor ki oğlum? Nasıl alınıyor ki oğlum?
Kemik diyorum yani. Otoclicker geldi mi?
Biliyor musun? Aa.
Ne?
Şey gelse. Şey gelse geldiği gibi alırız. Geldi lan çıkart ki.
Normalde gelmesi lazım şimdiye kadar. Her neyse. Ee, biraz daha duracağım. İki dakika falan daha duracağım. Eğer gelmezse.
Şey gider.
Aynen. Ben yükseltiyorum kardeşim.
Neyse kiranı alayım. Ha, kira ver.
Kanka bu uyumuş, sen buna tıklamamışsın. Tıklıyorum şu anda.
Ben mutluluğu az bunun.
Pizza yap, pizza yap.
Pizza nasıl yapılıyor onu bilmiyorum. Şey yapıyorum.
E, tarifi var, tarifi var.
Olsun ben şey yapıyorum yine. Izgara peynir. Un.
Saldırıyorlar. Suluğunu koru.
Hayır. Geleni geberteceğiz oğlum. Hayır. İçeri girdi. Bulut koru. Bulut iyi ki fazla.
Geldi lan çıkartke.
Bulut girdi.
Çıkartke. Sen koru, sen koru, sen koru. Koru, koru, koru. Flopaya saldırıyorlar, flopaya saldırıyorlar.
Flop'a saldıramazsınız. Bulut oyunu kaydedeyim ben.
Saldıramazsın. Kaydet, kaydet, kaydet.
Ettim. Flop'un bir sorunu var mı?
Ah!
Aha bin lira.
Ya, yanlış bir şey aldım biliyorum ya.
Ne aldım?
Köpek clicker değil de.
Ne?
Aldım.
Ne?
Daha fazla para veriyor beş yüze. Daha fazla para veriyor, haberin olsun. İşinize yarayacak yani.
Ne aldı?
Göz aşısı.
Ses gelmiyor ki, söyle tekrar.
Ya bak tarifi var. Ya, yün yumağı aldım. Kediye bunlar. Bak.
Hadi, tamam.
Bak.
Herkese arkadaşlar videonun sonuna geldik.
Ben yarın çekeceğim.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.